Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zehra ve bebekleriyle havuz partisi yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle havuzumuzun içine toplarımızı atalım. Oh. <laughs> Sonra biraz köpük sıkalım. Sonra böyle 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 yapalım ki köpürsün. Hadi sen de yap, sen de yap. Ben Zehroş'un Barbie arkadaşıyım. Ben de kelebek kız. Hepiniz de memnun oldum. Şimdi yavaşça suya girelim bakalım. Zehroş, merhaba. Oo, su da çok güzelmiş. Kelebek kız da girsin bakalım. Oo, su çok güzel.
Ben de.
Oo, boğuluyorum. Zehroş beni kurtar. Barbie'ye bak, Barbie boğuluyor. <laughs> Sudan çıkar beni çabuk çabuk. O saçlarım hep köpük oldu Zehroş.
Tamam.
Hemen beni temizlemelisin.
Merhaba.
Zehracığım beni yıkar mısın? Çok kirlenmişim. Beni biraz yıkar mısın? Boş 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 boş. Evet evet evet. Yıka yıka yıka.
Bebekler yoğurdu ya. Ama çünkü şimdi demeyeceğim. Şimdi de bir tane su yaptım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Çok Eğlenceli. Şimdi seni ıslatacağım. Sen görürsün. <gasps> Ah, Zehra, top oynayalım mı?
Evet.
Tamam, sen bana at, ben de sana. Hoppa. Hop.
Hop.
Ya çok eğleniyorum. Şimdi seni ıslatacağım, ıslatacağım seni, ıslatacağım, ıslatacağım, ıslatacağım. Oo, çok ıslandık Zehroş.
Tamam. Ben seni piti piti yaptım.
Evet, sen beni güzelce yıka. Çok kirlendim çünkü, biliyor musun?
Tamam.
Parkta çok oynadım. Oynarken bir de ayakkabılarımı çıkardım. Her yerim çok kirli oldu.
Tamam.
Sen beni güzelce yıka.
Bak, bak su var orada. Bir Su var.
Ne var? Su var, evet, suyla yıka. Aa, burada bir tane daha arkadaşımız varmış galiba. Baksana, onun mayosu bile var. Çok güzel. Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Burası çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Hep yapalım mı böyle havuz?
Evet. Hoppa.
Al bakalım sana. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Zehroş, kelebek kız nerede?
Orada.
Aa, hemen kurtar kelebek kızı, suyun altında kalmış.
Kurtardım.
Ah, teşekkür ederim.
<laughs> Yine düştüm.
<laughs> Nefes alamıyorum Zehroş.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Kurtardın mı beni? Çok teşekkür ederim Zehroş'cum. Ben artık çok yoruldum. Şimdi beni yıkayıp sudan çıkarır mısın lütfen?
Tamam.
Tamam. Sen öyle tut kendini, bebe beni. Ben su dökeyim. Kaldır, kaldır, kaldır. Ha, evet. Kızımız yıkandı, Barbie'miz. Onu alalım. Şuraya oturtalım. Ha, orada güneşlensin biraz, kurusun. Şimdi kelebek kızımızı da yıkayalım. Sen tutar mısın lütfen? Ha, tamam. Kelebek kızımızı da yıkadık. Onu da böyle güneşe alalım. O da burada dinlensin, güneşlensin, kurusun. Heh, bu bebeğimizi de altına mı kaçırıyor ne? Zehra kaçırıyor mu? Ay, ay kaçırıyor galiba. Heh, bebeğimizi de güzelce yıkayalım. Bu bebeğimizi de böyle koyalım, güneşlensin. Evet, bugünkü havuz partimizden bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.